Dur bir dakika dur, maskem var şöyle biraz. Ay.
Evet, iyi geceler Furkan Bey.
İyi geceler.
Nasılsınız?
Vallahi ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz, biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bomba gibi bir sezon, bomba gibi bir Survivor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Yani çok iddialı arkadaşlarımız var. Hepsi de başarılılar. Hepsi de çok iyi sporcu. Bakalım görelim. Bu sene bence sürprizlerle dolu bir sene olacak. Çok da güzel bir sene olacak. Fırtına gibi bir sene olacak. Bence seyircilerin böyle koltukların üzerine çıkarak izlediği bir sene olacak. O yüzden ben de çok heyecanlıyım. Neler olacak? Bize neler getirecek Survivor hep beraber göreceğiz. Bu arada çok üşüyorsun.
Yok, <laughs> All Star kadrosu.
<laughs> Bak biz hazırız yani.
<laughs> Siz hazırsınız gerçekten geçtiğimiz senelerden de.
<laughs>
All Star kadrosunu gördüğünüz zaman neler düşündünüz? Ünlüler, gönüllüler fark etmez sizi.
Valla şimdi ben Acun abinin canlı yayınında da söyledim. Çok yetenekli arkadaşlarım var. Bence bu sene böyle beklenenin dışında sürpriz adaylar çok daha fazla olacak gibi hissediyorum. Yani böyle hiç beklenmedik insanlardan beklenmedik şeyler görecekler. Çünkü herkes çok iyi hazırlandı. Valla bütün arkadaşlık... Bir daha söyleyeyim burayı da kesersin burayı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
<laughs> Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Sakatlığın olmadığı, mücadelenin de tavan yaptığı bir sene olsun. Ben seyircinin çok keyif alacağını düşünüyorum bu sene Survivor'dan.
Peki son olarak en çok kimi özleyeceksin?
Yani ailemi şimdi arasında ayrım mı yapmamı istiyorsun onu tam anlamadım.
Hayır, hayır, tabii ki, tabii ki.
<laughs> Abi en çok yemek yemeyi özleyeceğim. <laughs> Şaka bir yana tabii ki de aile özlemi orada çok fazla vuruyor. Zor şartlar altında yarışıyoruz. Ama o zorlu süreç bittiğinde çok daha fazla buraya döndüğümüz zaman keyif alıyoruz. Her şeyin tadını, keyfini daha iyi anlıyoruz. Oradan döndükten sonra. Umarım güzel bir sene olur. Hep beraber kazasız belasız atlatırız.
Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.